Fotoğraf gerçektir. Sinema ise saniyede 24 kere gerçek.
Gerçekten böyle merak ettiğiniz bu konuda öğrenmek istediğiniz herhangi bir soru var mı? Yani kesin doğru bir cevap verebilirsek ne mutlu bana, yani ne mutlu bize.
Dikkatli ve o günün ruh hali edebiyatçısının bakışını hissetmenizi istiyorum.
Unutmak kolay mı deme. Unutursun Mihriban'ım. Oğlun, kızın olsun hele, unutursun Mihriban'ım.
Birincisi ben, ikincisi seni, üçüncüsü seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Türk futbolunun yetiştirdiği en önemli golcülerden biri. Profesyonel kariyerine Sakaryaspor'da başladı. 1988 yılında Fenerbahçe'ye transfer oldu.
Niye yanmıyor ama kendimizi yoklayalım. Suçu kendimizde arayalım. İlk öyle ben şahsen kendimde arıyorum. Kendimde arıyorum. Yalvarmayı bilemiyoruz. Allah'a yalvarmayı bilemiyoruz biz.
Hasret yürüyor gecenin koynunda, anılar yürüyor gözyaşlarıma. Çılgın rüzgar esiyor başımda, uykusuz geceler kapımda.
Film çekmek aslında insanın farklı yaşlarında kendi fotoğrafını çekmesi gibi bir şeydir. Bakıldığında hepsi aynı görünür ama aslında farklıdır. Kusurlarıyla. Tıpkı insanlar gibi, tıpkı hayat gibi.